Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Künefe birçoğumuzun vazgeçemediği ve hatta en sevdiği tatlılardan biri. Peki sağlıklı ve lezzetli bir künefe nasıl hazırlanır? Onun cevabını Emrah Usta ile birlikte bulacağız. Bunun için de Bingöl'deyiz. Bingöl'ün belki de e, künefe adına açılmış en yeni ama en lezzetli durağındayız. Ustamız da zaten buranın da işletmecisi ayrıca. Bu yola nasıl başladı, nasıl ilerledi, tatlı çeşitlerinde neler var onu birlikte konuşacağız. Merhabalar Emrah Usta.
Merhaba hocam, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Siz de programımıza hoş geldiniz. Şimdi künefe hepimiz çok seviyoruz.
Teşekkür ediyorum. Evet.
E, mutlaka siz de seviyorsunuz ama siz ustasınız. Usta olmak kolay değil.
Evet.
Dünden bugüne bir hikayenizden bahsedelim. Bu işe nasıl başladık, nasıl ilerledik, burayı nasıl kurduk, bir markamızdan bahsedelim.
Evet efendim. Öncelikle Bingöl'ümüze hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ben iki bin birden beri bu işin içindeyim ve evet, yani yirmi üç sene oldu.
Çok genç yaşta başladı. Hı hı.
yirmi üç senedir bu işin içerisindeyiz. Yani uzun süredir yapıyoruz. Artık kendi alanımız. Dedik kendi işimizi kuralım.
Hı hı.
Başladık, Bismillah dedik. Bakalım inşallah hakkımızda hayırlısı olur. Evet.
Kaç kısımdan oluşuyor yeriniz? Hem dış kısım var hem iç kısım değil mi?
Evet.
Üst katımız var.
Bahçemiz, iç mekanımız, üst katımız, alt kat depomuz, üç katlı, evet, üretim alanı.
Hı hı. Üretim alanı ayrıca. Hı hı. Kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Yani hazırlık e, şu an burada rahatlıkla bizim burada on beş yirmi masaya yakın, on beş yirmiye yakın masamız var. E, burada yüze yakın ağırlayabiliyoruz.
Yüze yakın kişi ağırlayabiliyoruz. Biliyoruz.
Evet efendim.
Şimdi o zaman lezzetimize gelelim. Künefe.
Tabii efendim.
Aynen. Şimdi künefe deyince çok çeşit var.
Evet.
Sizde neler çıkıyor?
Künefe çeşitlerimiz bizim e, istesek on beş yirmi tane menümüzde bulundurabiliriz ama o kadarına ihtiyaç duymuyoruz.
Hı hı.
Ama yavaş yavaş inşallah Bingöl'ümüzde bütün bu çeşitlerimizi değerli Bingöl'ümüzü tanıtacağız inşallah.
Buluşturacağız, tanıtacağız. Masamızda neler var?
Şu an klasik künefemiz var.
En çok sevilenlerden biri değil mi?
Evet, en çok tercih edilenlerden biri ama şu an en çok tercih edilen künefemiz, e, hasır künefemiz.
Fıstıklı.
Yani çok hafif bir tatlı, çok tercih edilen bir tatlı.
Hı hı. Hı hı. Nasıl hazırlanıyor?
Ee, şöyle hocam, e, ilk önce tabii ki tereyağımızı ilk önce tabağımıza sürüyoruz.
İçerinde neler var? Hı hı.
Tereyağımızı sürdükten sonra tabii ki tereyağı hafif de biraz pekmezle buluşuyor. Onu bir güzel karıştırıyoruz.
Hı hı.
Yani o sadece güzel bir renk versin diye. Güzel de bir tat bırakıyor tabii şeker.
Hı hı.
O, onun dışında e, tereyağımızı sürdükten sonra tel kadayıfımızı ilave ediyoruz. Altını kapatacak şekilde.
Serpiyoruz aynen.
Hani peynir ısındığı zaman peynir e, sızmayacak, dökülmeyecek.
İçine aksın. Aynen.
O kalınlıkta künefemizi dolduruyoruz ilk katını.
Hmm.
Onun dışında peynirimizi koyuyoruz. Ondan sonra tel kadayıfımızı üstüne serpe serpe tabi. Hani lop diye atmıyoruz, serpe serpe atıyoruz. Ondan sonra şeklini aldıktan sonra fırınımıza veriyoruz.
Veriyoruz. Ne kadar sürede pişiyor künefe?
Normalde Bir künefenin dolumu bir dakika, bir buçuk dakika, iki dakika falan olur. Pişimi de sekiz dakika, bilemediniz dokuz dakika sürüyor.
Biraz sabredeceğiz. Çok fazla bir süre değil aslında.
Evet, sekiz dokuz dakika aynen hocam.
E, şerbeti de çok önemli değil mi? Şerbetle buluşması.
Tabii, tabii kıva- kıvamı çok önemli.
Neye dikkat edelim o konuda?
Örneğin şimdi şöyle bir şey var. Şerbet ince olduğu zaman künefeye döktüğünüz zaman künefe hamur çıkar.
Hmm.
Künefenin lezzetini de alamazsınız. Yani yine yemek de istemezsiniz.
Hı hı.
Şimdi bunun şerbetinin tabii ki künefenin biraz daha katı olması gerekiyor.
Hı hı. Soğuk mu olmalı şerbet?
Ee, şerbetimiz, şerbetimiz tabii.
O önemli mi? Onu çok söylerler.
Şerbetimiz tamamen soğuk olması gerekiyor. Yani sıcaklık olmayacak. Sıcaklık olduğu zaman aynı zamanda aynı şekilde yine künefe hamurlaşır.
Hamurlaşır. Hı hı.
O yüzden künefe mesela çıktığın zaman künefe sıcak çıkıyor, şerbet soğuk. O şekilde oluyor.
Olması, olması lazım.
Aynı.
E, künefe dışında da güzel tatlılarımız var. Çok beğenilen neler var?
Evet, baklava çeşitlerimiz var hocam. Şöbiyetimiz var, havuç dilimimiz var, midye var, şöbiyet var, fıstıklı baklava var, fıstıklı özelimiz var, hoşverdimiz var, sütlü nuriyemiz var, fıstık sarmamız var. Bütün kahve çeşitlerimiz de var. Közde kahve, sıcak soğuk bütün çeşitlerimiz var.
Kumda mı közde mi?
Yani hem kumda olacak hem közde.
Hem közde.
Ama e, büyük ihtimalle şu an için közde yapacağız ama ilerisi için köze çevireceğiz.
Süper.
Çünkü közdesi daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor.
Güzel oluyor. Zaten ustalığın da var.
Evet hocam.
E, kahve severleri de o zaman akşam saatlerinde özellikle bekliyoruz.
Evet.
Tatlı, tatlıdan sonra da güzel bir kahve iyi gider.
Aynen.
Hı hı.
Tabii efendim. Bütün dünya kahve çeşitlerimiz çıkıyor.
Var.
Her şey mevcut.
Hı hı. Hı hı. Bekliyoruz.
Bekleriz inşallah efendim.
Teşekkür ettik.